Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bildiğiniz gibi son zamanlarda Sağlık Bakanlığı kadro açıklaması yap- yapmıştı. on iki bin kişilik. Ee, en sonunda beklenen gün geldi ve bugün e, kadroları açıkladı. Toplamda on iki bin kişilik bir sağlık e, personeli alacağını açıkladı. Bunların içinde arkadaşlar e, sağlık teknikeri yani laboratuvar, laboratuvar teknisyeni olarak e, elli bir kişilik e, kadro açıklaması yaptı. E, ben kendime göre şöyle bir özet çıkardım arkadaşlar. İl bazında e, şöyle bir e, açıklama çıkardım. İsterseniz tek tek okuyayım arkadaşlar. E, daha açıklamalı güzel olacaktır. E, Af, e, alfabetik sıraya göre okuyorum arkadaşlar. Afyon Sinan Paşa Devlet Hastanesi, Ağrı Eğitim ve Araştırma Hastanesi, Balıkesir Savaştepe Devlet Hastanesi, Ahlat Devlet Hastanesi Bitlis, e, Bolu Abant e, İzzet Baysal Üniversitesi İzzet Baysal Eğitim ve Araştırma Hastanesi, Burdur Ağlasun İlçe Devlet Hastanesi, Bursa'dan iki tane hastanemiz var arkadaşlar. İnegöl Devlet ve Mustafa Kemal Paşa Devlet Hastaneleri. Çorum Dodurga İlçe Devlet Hastanesi, Denizli Devlet Hastanesi, Düzce Atatürk Şehir Devlet Hastanesi, Edirne Keşan Devlet Hastanesi, Elazığ Palu İlçe Devlet Hastanesi, Erzurum Halk Sağlığı Laboratuvarı, Gaziantep'ten iki tane hastanemiz var. Gaziantep Abdülkadir Yüksel Devlet Hastanesi, Cengiz Gökçek Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi, Giresun'dan Giresun Üniversitesi Profesör Doktor A. İlhan Özdemir Eğitim ve Araştırma Hastanesi, Gümüşhane Kürtün İlçe Devlet Hastanesi, Hatay Devlet Hastanesi, İstanbul'dan dört hastanemiz var arkadaşlar. Doktor Sadi Konuk Eğitim ve Araştırma Hastanesi, Haseki Eğitim ve Araştırma Hastanesi, Şişli Hamidiye Etfal Eğitim ve Araştırma Hastanesi, Profesör Doktor Celil Taşçıoğlu Şehir Hastanesi. Ee, İzmir'den yine dört hastanemiz var arkadaşlar. Çiğli Eğitim ve Araştırma Hastanesi, Kemalpaşa Devlet, Kiraz Devlet, Torbalı Devlet Hastaneleri, Karabük Eskipazar İlçe Devlet Hastanesi, Kastamonu Bozkurt İlçe Devlet Hastanesi, Kırklareli Eğitim ve Araştırma Hastanesi, Kocaeli'den iki hastanemiz var. Dilovası Devlet Hastanesi, Kandıra Eczacı Kazım Dinç Devlet Hastanesi. Konya'dan yine iki hastanemiz var arkadaşlar. Konya Beyhekim Eğitim ve Araştırma Hastanesi, Konya Numune Hastanesi. Kütahya'dan yine iki hastanemiz var arkadaşlar. Ee, Simav Doçent Doktor İsmail Karakuyu Devlet Hastanesi, Tavşanlı Doçent Doktor Mustafa Kalemli Devlet Hastanesi, Manisa'dan Gördes Devlet Hastanesi, Ordu'dan Gölköy Devlet Hastanesi, Rize Devlet Hastanesi, Sakarya Kaynarca Şehir Gökhan Aydar İlçe Devlet Hastanesi, Sakarya Kocaali İlçe Devlet Hastanesi, Şanlıurfa'dan yine iki hastanemiz var arkadaşlar. Birecik Devlet ve Ceylanpınar Devlet Hastanesi. Tekirdağ'dan üç hastanemiz var arkadaşlar. Çerkezköy Devlet Hastanesi, Çorlu Devlet ve Kapaklı Devlet Hastanesi. Uşak Eğitim ve Araştırma Hastanesi, Van Halk Sağlığı Laboratuvarı, Yozgat Kadışehri İlçe Devlet Hastanesi, Zonguldak Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi arkadaşlar. Toplamda elli bir tane hastane. Bütün hastanelerde birer kişilik kontenjan açılmış. Bölge bazında da şöyle bir istatistik yaptım arkadaşlar. Ege bölgesinde on kişi, Akdeniz bölgesinde iki kişi, Marmara bölgesinde on beş kişilik, Doğu Anadolu'dan beş kişilik, Karadeniz'den beş kişilik, Güneydoğu Anadolu'dan dört ve İç Anadolu'dan da üç olmak üzere toplam elli bir kişilik kadro açılmış arkadaşlar. Ee, kadro e, tercih yapma günü en son yedi Aralık arkadaşlar. Bu yedi Aralık tarihine göre kendinizi ayarlayın. Umarım yapacağınız tercihlerde yerleşirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.